Hadi siz yukarı çıkın. Ateş sende.
Çok etkilendim doğrusu. Müthiş bir saygı var sana. Cezayir, bunu nasıl başarıyorsun?
Bilmediğim bir şeyle. Sevgi. Sevgiyle.
Etkileyici gerçekten. Ziyaretimi dostça kabul et. Yani gerilim yaratmak falan istemiyorum. Sadece şöyle küçük bir hediye bırakıp gideceğim.
Biz böyle şeyler yemeyiz.
Yok yok, yanlış anlama, sizin için değil, oğlum için. Çok severdi. Lütfen bunu ona verir misin? Babandan küçük bir hediye de. Artık bu kadarcık nezaket de gösterirsin herhalde.
Şaşırtıcı. Sen babalık nedir bilir misin?
Bu hatayı ilk defa yaptığın için canını bağışlıyorum. Bir dahakine değil evime gelmek, kapımın önünden geçersen kafana sıkarım.
Erman!
Sana söylemiştim. Öyle şeyler bizim evde yenmez demiştim sana. Öyle ucuz numaraları da ben yemem. Erman, ya sen benim zekamı hafife aldın ya da ben senin zekanı fazla ciddiye aldım. Ah Erman, ah. Tahmin ettiğim gibi. Senden baba maba olmaz Erman.
Ya amca polis molis dinlemeyecektik. Sıkacaktım ben bunu kafasına, gidecektim yatacaktım ya.
Oğlum buraya kadar geldiğine göre belli ki vurduğumuz yer canını acıtmış. İşte böyle böyle bütün ayarlarını bozacağım. Sizinle sonra konuşacağım.
Serkan, Serkan neredesin?
Oy Cezayir. Kimdir o? Ha, tek gözlü kenafir. Ben onu hiç sevmedim. Ha bütün evi böyle ayaküstü diken üstü bıraktı.
Tamam boş ver şimdi, sen takma kafayı ona, boş ver. Hazırlık yap. Kızlara söyle bu akşam nişanımız var.
Ne nişanıydı orada?
Ne demek ne nişanı dur da? Allah Allah, çocuk daha ne yapsın? Evlenme teklif etti. Yüzük aldı. E kız zaten beklemekten neredeyse yaşlanacak. E uzatmayalım da bu işler öyle fazla bekletmeye gelmez hadi.
Oy senin yaradan Allah'ıma kurban olurum ben. Oy benim oğlum, oğlum, oğlum aslanım o benim. Ben gideyim de kızlara haber edeyim. Kızlar, oy kızlar haberim vardır da. Oy bak neler olur nişanımız olur da.
Ömer. Nedir durumlar?
Vallahi reis, ablam bir dışarı gönderdi. Şu Erman'ın oğlu için birkaç alışveriş yaptım. Reis. Bu arada alıştık diye söylemedim de şu arkamdaki kuyruktan kurtulmaya çalışıyorum. Ama halledeceğim şimdi. Merak etme.
Halletme. Ayvaz, sen bekleme, kurbanın yanına geç. Benim biraz işim var, sonra geleceğim.
Tamamdır reis.
Dediğim gibi kuyruğu koparma. Bırak takip etsinler.
Nasıl reis? Anlamadım.
Aklınca ablanı oğluna karşı koz olarak kullanmaya çalışıyor. Şimdi beni iyi dinle. Şöyle yapıyoruz.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.